Bugün sizlere sıfırdan yüze saniyeler içinde çıkan süpersport motorları sıraladım. Ama videonun sonundaki motor hepsini gölgede bırakıyor. Üçüncü sıradaki motor, Ducati Panigale V dört. Sıfırdan yüze sadece iki nokta beş saniyede çıkıyor. dokuz yüz doksan sekiz cc V dört motoruyla iki yüz yirmi bir beygir güç üreten saf yarış teknolojisine sahip bir canavar. İkinci sıradaki motor B M W S bin R R.
Ela desce, ela sobe no baile.
Sıfırdan yüze yaklaşık iki nokta üç saniyede ulaşıyor. dokuz yüz doksan dokuz cc sıralı dört silindir motoru, iki yüz beş beygir gücü ve ileri seviye elektronik sistemleriyle hızın tanımını değiştiriyor. Ve listemizin birinci sırasındaki motoru, Kawasaki Ninja H iki. Sıfırdan yüze sadece iki nokta bir saniyede çıkıyor. dokuz yüz doksan sekiz cc kompresörlü motoru tam iki yüz otuz bir beygir güç üretiyor. Bu bir motor değil, bu bir roket. Peki sen hangisini seçerdin?